Merhabalar değerli Araklılar. Bir süredir kamuoyunda Araklı Belediye'mizin işçi alımı konusundaki tartışmalar hepinizin malumu süre geliyor. Biz de bu tartışmaya binaen Araklı Belediyesi'nin almayı düşündüğü işçilerde bu sürecin adil ve adaletli, şeffaf olmadığı konusundaki eleştirilerimizi dile getirmiştik. Bizler neyi talep ettik? Bizler şunları alın, şunları almayın diye bir şey, hadsizlik içerisinde bulunmadık. Sadece Araklı halkının tamamının belediye imkanlarından eşit şekilde istifade edebileceği, bu alım sürecinin herkesin eşit ve duyabileceği bir şekilde ilan edilmesi yönündeki tavrımızı ortaya koyduk. E, belediye yetkilileri bu konuyla alakalı bizim de bize gelen ihbarlarda belediye fen işleri parkında belediyenin araçlarıyla sosyal güvencesi olmadan kişilerin çalıştığı konusunda ihbar almıştık. Biz de bunu kamuoyuyla bu ihbarı paylaştık ve doğru olup olmadığını Sayın Belediye Başkanımıza, belediyeye sor, soru olarak sormuştuk. Sayın Belediye Başkanımız basına vermiş olduğu demeçte beş on gün birkaç kişinin denenme başlığı altında belediyenin fen işleri parkında belediyenin araçlarıyla çalıştırıldığını ikrar etmiştir. Aslında bu durum Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından bir ihbar kabul ederek gerekli işlemin başlatılması gerektiğini düşündüğümüzü daha önceki basına yapmış olduğumuz açıklamalarla ifade etmiştik. Ancak bugüne kadar Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bu konuyla alakalı yapmış olduğu bir inceleme olup olmadığı konusunda bize herhangi bir bilgi gelmedi. Biz de sorumluluğumuz gereği İYİ Parti Araklı İlçe Teşkilatı olarak Sosyal Güvenlik Kurumu'na Belediye Başkanı'nın basına vermiş olduğu açıklamayı da şahit göstererek belediyemizin sosyal güvencesi olmadan, sosyal güvenlik mevzuatına aykırı şekilde belediye parkında belediye makinelerle işçi çalışılıp çalışmadığına karşı bir e, ihbarda bulunacağız ve bu konuyu araştırmasını kendi talep edeceğiz e, kurumumuzdan. Şu an Araklı Sosyal Güvenlik binasının önündeyiz. Daha önce ifade ettiğimiz gibi, halkımıza vaat ettiğimiz gibi Araklı'da adaletin, hakkın, hukukun yer bulabilmesi için, adaletsizliğe uğrayan insanlarımızın sözcüsü olabilmek için İYİ Parti İlçe Teşkilatı olarak her zaman sahada olacağız, olmaya da devam edeceğiz. Bunun için vermiş olduğumuz sözü yerine getirmek için bugün Sosyal Güvenlik İlçe Müdürlüğü'ndeyiz. İhbar e, talebimizi, ihbar dilekçemizi Sayın Müdüre vereceğiz ve bunun takipçisi olacağımızı buradan Araklı halkına ilan etmek istiyorum. Hepinize şimdiden hayırlı Ramazanlar, bereketli Ramazanlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.